Efkan diyor ki bize ufaktan bir şarkı patlatabilir misin? O zaman kendi stüdyo kaydı olan bir şarkım var. Gerçekten güzel ama. Onu bir şurada iki kuple okuyayım ya. Yalnızlık peşimde hep beni takip ediyor. Bunaldım, sıkıldım, bu hayattan kaçamıyorum. Yoruldum yalanlardan, yalancı insancıklardan. Alışamadım, karışamadım bu sahtekar dünyaya. Alış bunlara, isyan etme diyorlar. Çalış çabala diye beynimi yiyorlar. Ben böyle hayatın içine içine, dışına dışına çomak sokarım. Ben böyle hayatın enine boyuna, başına sonuna nokta koyarım. Beni yerlere çalan bu hayatın içine içine, dışına dışına, şerefimi satın alan bu hayatın enine boyuna, başına sonuna nokta koyarım. Böyle bir şarkı güzel geldi mi? Yalnız stüdyo kaydı bu rock şarkı, altyapısı rock, vokaller de var. Buraya yükledim ben, tamam mı? TikTok kendi şarkımdan gene telif hakkından dolayı kaldırdı.